otuz Mart yerel seçimlerinde A K P özellikle büyük şehirlerde umduğunu bulamazken C H P ise tarihinde önemli bir ivme yakalayarak Türkiye genelinde birinci parti konumuna geldi. Seçim sonuçlarını partisindeki kan ve ruh kaybına bağlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı rahatsız edecek bir haber daha geldi. İdeopolitik vatandaşlara bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz diye sordu. Ankete yansıyan sonuçlar şöyle: C H P yüzde otuz beş nokta iki, A K P yüzde otuz dört nokta üç, D E M on iki nokta dört, M H P yüzde beş nokta altı, Yeniden Refah yüzde dört nokta iki, İYİ Parti yüzde üç nokta altı, Zafer Partisi yüzde üç. Ayrıca geçinebiliyor musunuz sorusuna ankete katılanların sadece yüzde otuz nokta dokuzu evet cevabını verirken hayatından memnun olduğunu söyleyenlerin toplam oranı yüzde otuzda kaldı. Katılımcıların takribi yüzde yetmiş beşi ise çocukların ve gençlerin gelecekten umutlu olduğunu düşünmediklerini belirtti. Genel yaşam memnuniyeti anketinde ise katılımcıların Türkiye'de en çok ekonomik zorluklardan şikayetçi olduğu görüldü. Katılımcıların yüzde altmış altı nokta yedisi Türkiye'nin en büyük problemi olarak ekonomiyi gösterdi. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.